Doğada sanki yazılı olmayan bir kural varmış gibi, okyanus ve denizlerdeki yaşam çoğu zaman karadaki yaşamdan çok daha ürkütücü görünür. Bu durum günümüzde olduğu kadar jeolojik geçmişte de sıkça karşımıza çıkar ve dinozorlar çağı bile çoğu insana tiranozor ya da dromaeosaurlardan daha fazla ürperti verecek sucul kabuslarla dolu deniz canlılarına sahne olmuştur. Aslında dünya tarihinin kara yerine suya sığınmanın daha güvenli olduğu dönemlerini bulmak oldukça zordur. Ancak dinozorların ortaya çıkışından çok önce, yaşam şansınızın gerçekten okyanus ve denizlerde daha yüksek olduğu kısa bir zaman penceresi vardır. Bu dönem, Permiyen devrinin son evresi olan ve yaklaşık 259 ile 252 milyon yıl önce gerçekleşen Lopingiyen'dir ve gezegenin neredeyse her açıdan bugünkünden bambaşka olduğu bir zaman aralığını temsil eder. O günlerde Ay dünyaya daha yakın bir yörüngede bulunduğu için günler bugüne kıyasla daha kısaydı ve yaklaşık 22 saat sürüyordu. Buna ek olarak yeryüzü şekilleri de tamamen farklıydı. Çünkü karaların büyük bölümü Pangea adı verilen süper kıtada toplanmıştı. Afrika, Amerika kıtaları, Antarktika, Hindistan, Avustralya ve Avrupa'nın bazı kısımları tek bir kara kütlesi halinde birleşmiş durumdaydı. Yalnızca doğu yönünde Pangea'nın pençesinden nispeten bağımsız, görece büyük ada kütleleri bulunuyordu. Bunların en büyüğü günümüz Sibirya'sı, Kazakistan'ı ve Kuzey Çin'ini kapsayan kara parçasıydı. Daha güneyde ise Güney Çin ve Güneydoğu Asya'nın çeşitli bölgelerinden oluşan ikinci bir ada yer alıyordu. Ayrıca günümüz Türkiye'si, İran'ı ve Tibet'i de bu dönemde ada konumundaydı ve bir tarafta Tetis Okyanusu, diğer tarafta Paleotetis ile çevriliydi. Tüm bunların batısında Pangea'nın yanında uzanan Panthalassa ise önceki ya da sonraki hiçbir denizle karşılaştırılamayacak büyüklükte bir süper okyanustu ve dünya yüzeyinin 60'tan fazlasını kaplıyor, günümüz Pasifik Okyanusu'ndan yaklaşık 2 kat daha geniş bir su kütlesi oluşturuyordu. Bu büyüklükte bir okyanusu hayal etmek bile ürkütücüdür ve sezgisel olarak ondan olabildiğince uzak durmak gerektiğini düşündürür. Ancak buna rağmen Panthalassa ve diğer okyanuslar, içerdiği canlı toplulukları açısından kara ekosistemlerine göre şaşırtıcı derecede sakin sayılabilecek yerlerdi. Elbette köpek balıkları vardı ve bu grup yaklaşık 200 milyon yıl önce evrimleşmişti. Permiyen deniz megafaunasının adeta poster yüzü haline gelen ve alt çenesinde spiral biçiminde dizilmiş iri dişlerden oluşan garip yapılı ağzıyla bilinen yaklaşık 8 metre uzunluğundaki Helicoprion da bu dönemin bir parçasıydı. Ancak bu dev köpek balığı Lopingien'e gelindiğinde çoktan yok olmuştu ve okyanuslar büyük boyutlu canlılar açısından oldukça boşalmıştı. Yine de bu köpek balığının akrabaları denizlerde dolaşmayı sürdürüyordu.
Fakat hiçbiri benzer boyutlara ulaşamıyordu. Bilinen en büyük türler en fazla yaklaşık 2 metre civarındaydı ve leopar köpek balığı büyüklüğünde bedene sahipti. Üstelik dişleri kemikli avları parçalamaktan çok, kalamar gibi yumuşak gövdeli canlıları yakalamaya uyum sağlamıştı. Diğer köpek balığı grupları da çeşitlilik bakımından zengin olsalar da boyut olarak genellikle 1 metreyi geçmeyen, görece küçük türlerden oluşuyordu. Deniz akrepleri olarak bilinen ve günümüzde tükenmiş bir eklem bacaklı grubu olan Avrupa türleri de hala varlık gösteriyordu. Fakat Devoniyen devrinin sonundaki yok oluş olayından sonra hiçbir zaman tam olarak toparlanamamış, yüksek çeşitlilik ve dev boyutlara sahip eski dönemlerine kıyasla artık neslinin tükenme sınırına gelmişti. Bu dönemde bilinen yalnızca iki cins vardır ve bunların hiçbiri büyük ya da ekosistemin en üst yırtıcısı sayılabilecek kadar baskın değildir. Benzer şekilde hemen her denizel grup zor günler geçiriyordu. Bunun temel nedenlerinden biri, yaklaşık 2 milyon yıl önce gerçekleşen ve Capitanian kitlesel yok oluşu olarak bilinen olaydı. Görece az bilinen bu yok oluş, aslında Kretase Paleojen yok oluşu ya da Trias-Jura sınırındaki yok oluştan daha yüksek düzeyde kayıplara yol açmış, etkilerini her ortamda hissettirmiş, ancak en büyük darbeyi okyanuslara vurmuştu. Lopingian boyunca denizlerde hala trilobitlere, amonoidlere ve brachiopodlara rastlamak mümkündü. Ancak bunlar artık ne önceki dönemlere benzer yoğunlukta ne de büyük boyutlarda görülüyordu ve denizel biyoçeşitlilik açısından tablo giderek daha da karanlık bir yöne evrilecekti. Bu noktada geç Permiyen okyanusları kulağa sıkıcı ve görece sakin ortamlar gibi gelmelidir ki bu karada yaşananları anlamak için kritik bir noktadır. Çünkü karada su ortamının aksine tehlikelerden kaçabileceğiniz bir nefes aralığı yoktu. Capitanian yok oluşu karasal yaşamı da ağır biçimde etkilemişti. Ancak kara ekosistemleri denizlere göre daha hızlı toparlanmış ve hatta bazı açılardan önceye göre daha da tehlikeli hale gelmişti. Bu toparlanma sırasında dünyanın eski hükümranları olan büyük gövdeli terapsitler, yani Dinocephalian grubu ortadan kalkarak karasal besin ağının tepesinde uzun süre dengeleyici rol oynamış eski yırtıcı ve otçul soylarının büyük kısmını sahneden çekmişti. Bu arada eğer fosilleşmiş hayvanat bahçesindeki bu tür bilimsel içerikleri faydalı buluyorsan, videoyu beğenmen, kısa bir yorum bırakman ve kanala abone olman sonraki çalışmalar için gerçekten destek olacaktır.
Dinoçefalyanların yokluğu, ekolojik nişlerin büyük ölçüde boşalmasına ve birkaç farklı grubun hızla çeşitlenerek öne çıkmasına izin vererek, geç Permiyen karasal ekosistemlerinde yeni baskın yırtıcı topluluklarının ortaya çıkacağı zemini hazırlamıştır. Bu boşalan ekolojik alanlardan en fazla yararlanan grup ise Gorgonopsitlerdi. 1876'da keşfedilen bu terapsit yırtıcıların kalıntıları o kadar ürkütücüydü ki, araştırmacılar onlara adını Yunan mitolojisindeki gorgonlardan esinlenerek vermişti. Çeşitlilikleri yüksek olsa da, gorgonopsitler genellikle derine yerleşmiş dişlere, parasagittal yürüyüşe, uzun ve dar kafataslarına ve erken dönem kılıç dişli yırtıcılara özgü biçimde uzamış kesici ve köpek dişlerine sahipti. Bu özellikler onları yüzeysel olarak Smilodon gibi kılıç dişli kedilere benzese de ne kedigillerle akrabaydılar ne de memeli sınıfına dahildiler. Aslında dinoçefaliyanlar gibi onlar da memelilere sürüngenlerden daha yakın akraba olan terapsit hattına bağlıydı. Gorgonopsitler ilk kez yaklaşık 265 milyon yıl önce Permiyen'in orta evresinde ortaya çıktığında, bir insan ayağından büyük olmayan boyutlarıyla küçük omurgalıları avlayabilen görece küçük yırtıcılardı. Ancak zaman ilerledikçe ve her yeni cins evrimleştikçe giderek büyümüşler ve dinoçefalyanların yok oluşuyla sonuçlanan kitlesel ekolojik boşalma sonrası geç Permiyen'de beden boyutlarında belirgin bir sıçrama yaşamışlardı. Bu sürecin doruk noktasını ise bilinen en büyük gorgonopsid olan Inostrancevia temsil eder. Geç Permiyen'in en büyük karasal yırtıcısı kabul edilen bu türün olağanüstü iyi korunmuş kalıntıları yetişkin bireylerin 3,5 metreyi aşan uzunluklara ve yaklaşık 450 kilogramı aşan kütlelere ulaşabildiğini göstermekte olup, kimi örnekler bir ayı büyüklüğüne yaklaşsa da ortalama bireylerin kaplan boyutlarında olduğu düşünülmektedir. Inostrancevia yalnızca büyük değil, aynı zamanda dayanıklı ve hızlı bir yapıya sahipti. Uzun ve sağlam uzuvları onu oldukça çevik kılıyor ve geniş bir av yelpazesini yakalayabilecek kapasite sağlıyordu. Yakalanan avlar içinse sonuç ağırdı. Çünkü bu türün arka dişleri uzamıştı ve üst çenesindeki köpek dişleri 15 santimetreyi bulan uzunluklarıyla memeli dışı terapsitlerde görülen en iri dişler arasındaydı. Kıvrımlı ve ince serrasyonlara sahip bu dişler, dokuları kolayca kesip büyük kan kayıplarına ve hayati organlarda ağır hasara yol açabilecek kapasitedeydi. Buna rağmen Inostrancevia kesin avlanma yöntemi tam olarak bilinmiyor ve iki ana görüş öne çıkıyordu.
Smilodon benzeri bir şekilde boyun bölgesini hedef alan öldürücü saldırılar ya da avı ısırıp geri çekilerek kanama ve şok etkisinin zamanla avı zayıflatmasına dayanan yöntem, hangi strateji geçerli olursa olsun av için sonuç benzer şekilde yıkıcı görünür. Üstelik bu yırtıcı yalnızca tehlikeli değil, aynı zamanda geniş bir yayılış alanına sahipti ve günümüz Afrika'sı, Asya'sı ve Avrupa Rusya'sının bazı bölümlerini kapsayan geniş bir coğrafyada yaşamıştı. Ayrıca oldukça uyumlu bir türdü ve Güney Afrika'daki sıcak taşkın ovalarından Rusya'nın soğuk hava çöllerine kadar çeşitli biyomlarda bulunabiliyordu. Bu soğuk bölgelerde yaşamış olması, bazı araştırmacıların bu türün kürke sahip olabileceğini düşünmesine yol açsa da bu fikir doğrulanmamıştır. Inostrancevia varlığı tek başına bile karasal yaşamı oldukça tehlikeli kılardı. Ancak geç Permiyen bununla sınırlı değildi. Rusya'nın Avrupa kesiminde daha küçük Proburnessia ile orta büyüklükteki Suchogorgon gibi türleri içeren çok sayıda gorgonopsid daha yaşıyor ve karasal ekosistemlerde mutlak bir baskı kuruyordu. Buna ek olarak durum Güney Afrika'da daha da çarpıcıydı. Çünkü burada Inostrancevia paralel olarak evrimleşmiş bağımsız bir dev Gorgonopsid alt familyası olan Rubidgeinae bulunuyordu. Inostrancevia tüm zamanların en büyük tek gorgonopsidi olsa da Rubidgeinae ailesi genel olarak en büyük gövdeli gorgonopsid grubuydu ve kalın kafatasları, parasfenoid kemiğinin yokluğu, sık diş yenileme döngüsü ve derin serrasyonlara sahip dişleriyle ayırt ediliyorlardı. Ailesinin en etkileyici üyelerinden biri Rubidgea atrox'tu ve bu tür günümüz Güney Afrika'sıyla Tanzanya'da yaşamış, zaman zaman 3 metreye yaklaşan uzunluklara ulaşmıştı. Gövde büyüklüğü onu üst düzey bir yırtıcı yaparken asıl dikkat çekici olan kafatasıydı. Çünkü bireyin toplam vücut uzunluğunun %15'inden fazlasını oluşturan bu yapı son derece kalındı ve güçlü avlarla boğuşmaya elverişli kemiksi çıkıntılar içeriyordu. İlginç bir şekilde Rubidgea'nın ısırma kuvveti bir kurdunkinden yalnızca yaklaşık %20 daha fazla olarak hesaplanmıştı. Ancak bu düşük kuvvet, dişlerin dokuyu delme ve kesme konusundaki yüksek verimliliğiyle dengeleniyordu. Bu alt familyanın üyeleri Inostrancevia ile aynı yaşam alanlarını da paylaşmış olabilir ve benzer boyutlarıyla avlanma biçimleri göz önüne alındığında besin zincirinin tepesindeki nişi sık sık rekabet yoluyla paylaştıkları düşünülmektedir. Geç Permiyen yalnızca gorgonopsitler tarafından şekillendirilmiyordu. Aynı dönemde terapsitler içinde yer alan ve Orta Permiyen'de ortaya çıkan terosefalyanlar da geniş bir coğrafyaya yayılmış ve Rusya, Antarktika, Afrika ile Çin'de farklı türlerle temsil edilen oldukça çeşitli yırtıcı toplulukları oluşturmuştu.
Bu grubun küçük bir kısmı otçul olsa da büyük çoğunluğu etçilti ve bazıları yüzeysel olarak gorgonopsitlere benzeyen geniş kafatasları ve benzer gövde planları nedeniyle ilk bakışta karıştırılabilirdi. Ancak önemli farklılıklar vardı. Therocephalianlar genel olarak daha geniş ve derin kafataslarına, daha küçük ve düz dişlere, daha kısa gövdelere ve daha kompakt vücut yapılarına sahipti. Çeşitliliklerinin yüksek olması, avlanma stratejilerinde de büyük bir yelpazenin ortaya çıkmasına neden olmuştu. Örneğin köpek boyutlarındaki Ichibamosaurus ve küçük yapılı Yetkeria gibi bazı türlerin zehir üretme kapasitesine sahip olabileceği öne sürülmüş ve bu iddia doğruysa bunlar zehir geliştiren ilk dört üyeli omurgalılar arasında yer almış olacaktı. Buna karşılık bazı Therocephalian türleri yarı sucul yaşam biçimleri gösterirken, diğerleri tamamen karasal olup alışılmadık biçimde uzamış kılıç benzeri dişlerle büyük avları hedeflemişti. Grubun en dikkat çekici üyelerinden biri ise jaguar boyutlarında bir yırtıcı olan Moscorhinus'tu. Bu tür aslan büyüklüğünde bir kafatasına sahipti ve çok sayıda keskin konik diş barındırıyordu. İri kafatası güçlü bir ısırma kapasitesine işaret ediyor ve paleontologlar Moscorhinus'un avını güçlü ön uzuvlarıyla yere bastırdıktan sonra keskin dişleri ve çenesiyle etkili darbeler indirdiğini düşünüyorlardı. Fosil kayıtları Moscorhinus'un geç Permiyen'in en yaygın therocephalianlarından biri olduğunu ve bazı ortamlarda gorgonopsidlerin yerini alarak ekosistemin tepe yırtıcısı konumuna yükseldiğini gösterir. Bununla birlikte grup içinde daha da büyük türler bulunuyordu. Bunlardan biri olan Megawaitia, 3 metreye ulaşabilen bir büyüklüğe sahipti ve erken Lopingian sırasında Avrupa Rusya'sında dolaşmıştı. Bilinen en büyük Therocephalian türü olarak kabul edilen bu yırtıcının beslendiği avlara ait koprolitler, yani fosilleşmiş dışkılar, büyük diadektomorflarla beslendiğini düşündürmekteydi. Bazı çalışmalar Megawaitsia'nın bir zehir bezi ve birden fazla zehir kanalına sahip olabileceğini öne sürse de, bu hipotez tam olarak doğrulanmamıştır. Çünkü av kalıntıları çoğunlukla kötü korunmuş durumdadır ve kesin inceleme yapmayı zorlaştırır. Bu koşullar altında geç Permiyen ekosistemleri gorgonopsitler ile therocephalianların yoğun rekabetine sahne oluyor gibi görünse de, tehlikeli yırtıcılar bunlarla sınırlı değildi. Sürüngen kökenli ve ince yapılı protosuçitler devriye gezerken uzun, iğne benzeri dişleriyle hem karada hem de yarı sucul ortamlarda av peşindeydiler ve bu grup Antarktika ile Kuzey Amerika dışında neredeyse tüm kıtalarda temsil ediliyordu. Bir diğer sürüngen grubu olan kronosuçitler ise yine timsah benzeri bir vücut planına sahipti ancak sırtlarını koruyan belirgin zırh plakalarıyla ayırt ediliyorlardı. Bu korunma yapısı büyük terapsit yırtıcıların saldırılarına karşı avantaj sağlamış olabilir.
Kronosuçitlerin bazı türleri tamamen karasal, bazıları ise yarı sucul ortamlarda yaşamış ve Avrupa Rusyası'nda bulunan Uralerpeton gibi büyük türler, dişi Amerikan timsahlarıyla benzer boyutlara ulaşmıştır. Aynı zamanda karasal ve tatlı su ekosistemlerinin belki de en büyük tehlikelerinden biri ilkel amfibilerdi. Günümüz amfibilerinin ataları olarak değerlendirilen bu tetrapodlar, su kenarlarında ya da tatlı su göllerinde pusu kurarak sığ sulardan uzak durmayı gerektiren koşullar yaratıyordu. Bu grubun en tehditkar üyelerini Temnospondil ailesi oluşturuyordu ve bu aile içinde yer alan dört uzuvlu, uzun kuyruklu ve iri gövdeli canlılar, dev semenderleri ya da ilkel timsahları andıran formlara sahipti. Güney Afrika'da yaşayan ve yaklaşık 4 metre uzunluğundaki Uranocentrodon bunların en büyüğüdür ve gorgonopsitler ile pterocephalianlar gibi yırtıcılarla yan yana bulunması bu bölgeyi oldukça tehlikeli bir yaşam alanına dönüştürmüştür. Avrupa Rusyası'ndaysa daha ince yapılı ama yine büyük olan Archegosaurus ve Melosaurus gibi temnospondil cinsleri tatlı su kıyılarında benzer riskler yaratıyordu. Tüm bu tabloya rağmen otçul canlılar da geç Permiyen boyunca varlığını sürdürmeyi başarmıştı ve geniş karasal alanlarda Dicinodontlar, Kaptorhinitler ve Parareptilia gibi farklı gruplar görülüyordu. Otçul çeşitliliği yırtıcılara kıyasla daha fazlaydı ve farklı savunma stratejileri geliştirmişlerdi. Bunların en bilinenlerinden biri porsukla domuz arasında bir boyuta sahip olan Lystrosaurus'tu. Güçlü ön uzuvları ve diş yapısı sayesinde derin yuvalar kazabildiği düşünülür ve bu yuvalar onu birçok tehlikeden korumuş olabilir. Ayrı bir grup olan Cinodontlar da geniş kafataslarıyla toprağa iterek kazı yapmayı öğrenmişti. Spektrumun diğer ucunda yer alan parareptillerse, zırh benzeri bonyet plakalarıyla kaplı kabukvari vücut yapıları geliştirerek savunmaya yönelmişti. Bu grubun en iyi bilinen üyesi olan bir tona yakın ağırlıktaki Scutosaurus, iri gorgonopsitlerle benzer uzunluklara ulaşmış ve kalın kemiksi zırhıyla baş bölgesindeki dikenleri sayesinde üst düzey bir savunma kapasitesi kazanmıştı. Parareptiller yalnızca Avrupa Rusyası'nda değil, küresel ölçekte yayılım göstermişti. Ek olarak Kingoriidae, Bentosuchidae ve Deinocephalia gibi başka otçul gruplar da bu dönemde karasal biyomlarda kendine yer bulmuştu. Geç Permiyen dönemi tüm bu yırtıcı ve otçul çeşitliliğine rağmen gökyüzü açısından göreceli olarak sakin bir dönemdi. Mezozoik'te görülen dev pterosaur çeşitliliğinin aksine bu dönemde tehlikeli boyutlara ulaşmış uçan omurgalılar yoktu.
Dev karbondioksit yağmur ormanı çöküşünden sonra azalan ekosistemlerde Griffinflies ve Paleodictyopterans gibi iri böcekler hala var olsa da büyük hayvanlar için tehdit oluşturmuyor ve çok yaygın ya da çeşitli bulunmuyorlardı. Uçan canlılar içinde en büyük gövdeli olanlar, büyük bir yarasa boyutunu geçmeyen ve günümüz ağaç yaşamına benzer biçimde arboreal hareket için oldukça gelişmiş yapılar taşıyan Coelurosauridae adlı kayma yeteneğine sahip sürüngenlerdi. Buna karşın gökyüzünün nispeten sakin olması, karasal ortamların tehlikesini azaltmıyordu. Çünkü geç Permiyen'in en acımasız etkenlerinden biri bizzat iklim koşullarıydı. Yaşamın yoğunlaşıp çeşitlendiği alanların büyük oranda günümüz Avrupa, Rusyası ve Afrika bölgelerinde toplanmasının nedeni, süperkıta Pangea'nın geniş bölümlerinin yaşama elverişsiz koşullarla kaplı olmasıydı. Ortalama sıcaklığın 35 derece civarında seyrettiği ve günümüz değerlerinin iki katına ulaştığı tahmin edilen bu iklim düzeni, ekvator çevresinde geniş çöl kuşakları ortaya çıkarmıştı. Ayrıca kıtanın kuzey kesiminde doğu-batı doğrultusunda uzanan geniş bir dağ sistemi olan Orta Permiyen Dağları ciddi kuraklık alanları yaratıyordu. Benzer koşulların günümüzde ortaya çıkması halinde kara canlılarının büyük bölümü olumsuz etkilenirdi ve ilginç olan, Geç Permiyen'in bu zorlayıcı ikliminin dönemin daha sakin evrelerinden biri olarak değerlendirilmesidir. Çünkü yaklaşık 252 milyon yıl önce başlayan Geç Permiyen yok oluşu, yani Büyük Yok Oluş, dünya tarihinde yaşanmış en yıkıcı kitlesel yok oluş olayıydı. Yaygın kabul gören araştırmalara göre bu olayın tetikleyicisi Sibirya tuzakları olarak bilinen ve günümüz Batı Avrupası büyüklüğünde bir alana yayılan dev volkanik kaya oluşumlarını meydana getiren volkanik patlamalardı. İnsanlık tarihinde görülmüş hiçbir volkanik aktivite bu ölçekte değildir. Bu patlamalar sırasında yüzlerce metre kalınlığa ulaşan lav örtüleri yayılmış, atmosfere salınan muazzam miktarda karbondioksit ve kükürt gezegenin yüzey sıcaklığını daha da arttırmış ve bazı bölgelerde yıllık ortalama sıcaklıkların günümüz Ölüm Vadisi'nin en sıcak ayıyla benzer değerlere yükseldiği düşünülmüştür. Olağanüstü bir ısıya dayanabilen canlılar bile atmosferde biriken çeşitli gazların neden olduğu oksijen düşüşü nedeniyle çoklu hipoksi olaylarına maruz kalmış olacaktı. Bazı araştırmalar bu volkanik aktivitelerin ozon tabakasında ciddi hasar yarattığını ve bazı bölgelerde ultraviyole radyasyonunun 5100'e kadar artmış olabileceğini ileri sürmüştür. Bu etkilerin ne kadar sürdüğü tartışmalı olsa da sonuçları oldukça keskindir. Biyolojik ailelerin yaklaşık %57'sinin ve bilinen cinslerin %83'ünün yok olduğu hesaplanmaktadır.
Karşılaştırma yapmak gerekirse, Kretase Paleojen yok oluşunda bu oranlar çok daha düşüktür. Karasal ortamda yaşanan tahribat ağır olsa da sucul yaşam daha da büyük kayıplar vermiştir. Çünkü okyanus sıcaklıklarının yükselmesi ve asitlenme deniz ekosistemlerini büyük ölçüde çökertmiştir. Buna karşın, Geç Permiyen'in en karanlık dönemlerinde bile denize giren bir canlı kara ortamındaki aşırı sıcaklık, toksik gazlar ve ultraviyole ışınlarına maruz kalmaktan kaçınmış olacağından bu koşullar altında su ortamı kara ortamına göre göreceli olarak daha güvenli bir seçenek sunmuştur. Bilimin bize sunduğu bu olağanüstü korunum örnekleri, dünyanın geçmişine açılan en güvenilir pencerelerden bazılarını oluşturuyor. Fosilleşmiş dokular, milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların yapısını, ekolojisini ve evrimsel ilişkilerini anlamamızda benzersiz bir temel sağlıyor. Eğer bu tür bilimsel içeriklerin devam etmesini istersen, videoyu beğenebilir, düşüncelerini yorumlarda paylaşabilir ve Fosilleşmiş Hayvanat Bahçesi'ne abone olabilirsin. İlginiz, yeni araştırmaları daha çok kişiye ulaştırmamıza yardımcı oluyor.